Merhaba, Çağrıma Cevap Ver. Desteğe ihtiyaç duyan insanlara yardım projesi. Takımımız üç kişiden oluşmaktadır. Danışmanımız Ertan Cingöz, ben Barış Ulaş Velioğlu, arkadaşım Ceyda Merve Aydoğan. Engelsiz bir yaşam için proje geliştiriyoruz. Proje fikri. Projemizi insanlığa faydalı olabilmek ve insanları engelsiz bir şekilde yaşam sürdürebilmeleri için geliştirmiş bulunmaktayız. Projemiz kapsamında her türlü ortam ve kişiye yardımcı olabilmek ve seslerini duyurabilmek için çalışıyoruz. Amacımız dezavantajlı bireyler, yaşlı ya da yardıma ihtiyaç duyan bireyler, ihtiyaçlarını daha kolay ve hızlı bir şekilde aile bireylerine, kişilere, ellerindeki cihaz sayesinde direkt iletebilmelerine olanak sağlamaktadır.
Projenin çözüm ürettiği sorun. Günümüzde dezavantajlı bireyler, yaşlı ya da yardıma ihtiyaç duyan bireyler seslerini duyurma ve ihtiyaçlarını bildirme konularında çok fazla problem yaşamaktadırlar. İhtiyaç halinde dezavantajlı bireylerin isteklerini bildirememesi, fiziksel olarak ihtiyaçlarını karşılayamayan bireylerin yardıma ihtiyaç duyması, dezavantajlı birey ve aile bireylerin iletişime geçecek mesafede olamaması, önerilen projenin hayata geçmesiyle birlikte her an aile bireylerine ya da kişilere kolayca ulaşılabilecek, ihtiyaçlarını daha net ve spesifik olarak iletebilecek. Projede kullanılacak yöntem. Projemiz kapsamında bildirimleri gönderebilmek için bir cihaz geliştirmekteyiz. Cihazımızın adı Beni Duy. Cihazımız sayesinde bildirimler kolay bir şekilde mobil cihaza iletilebilecektir. Örneğin dezavantajlı bir birey Beni Duy cihazını kullanmak istediğinde içerisinde tuvalet ihtiyacı, yemek ihtiyacı, acil durum gibi seçenekler yer alacaktır. Cihazımız Wi-Fi teknik elektronik kart E S P otuz iki, ayrıca içerisinde ayarları yapabilmek için dokunmatik Nextion ekranı kullanmayı düşünmekteyiz. İnsanların cihazı zorlanmadan kolay bir şekilde kullanabilmesi için üç adet buton yer alacaktır. Sol, okey, sağ. Teşekkür ederiz.